Nasılsın evlat? Pek keyfimiz yok herhalde ha? Girsene oğlum içeri.
Hayır, girmeyeceğim.
<laughs> Dedene selam söyle.
Söylerim.
Orhan, hadi oğlum.
Ben yemiyorum.
Niye oğlum? Yedin mi?
Hayır.
Niye yemiyorsun? Canın bir şeye mi sıkıldı? Orhan, konuşsana oğlum.
O adamın verdiğini yemek istemiyorum. Bize yemek verilmesini istemiyorum.
Ah.
Bakmayayım diyorum. Ama oğlum, insan özlüyor işte. Adını İhsan koyduydum. Her evlat Yaradan'ın bir ihsanı değil mi? Ama olmadı işte. Olmadı. Kim bilir, kim bilir neredesin şimdi?
Oo Lütfü Bey, hoş geldin, safa getirdin.
Nasılsın muhterem?
Bugüne de şükür. Görüyorsun ya, kapıyı açmaya bile kömürlü şimendifer gibi düşe kalka geliyorum. Yahu girsene azizim içeri. Nedense benim çenem de kapıda düştü.
Rahatsız etmeyeyim ben.
Yahu lütfetmiş olursun. Hani demiş ya, ne çalar kimse kapım badı sabahdan gayrı. Gel de insan yüzü görelim, muhabbet edelim iki çift.
Eh peki madem.
Oğlum bak buraya.
Buyur abi.
Şunları hazır et de sabah şerife verelim.
Kim abi?
Lütfiye ya. Hani fakirlere dağıtıyor ya sözüm ona.
İyi de abi. Dökülsün diye ayırdıklarımız onlar. Bozuk o yemekler.
Herhalde oğlum, taze pirzola mı yapalım oğlum ona? Ver bunu, alırsa alsın.
E hiç vermeyelim abi o zaman.
Bana kalsa zırnık vermem ona ama laf oluyor işte. Esnaf mesnaf. Konuşuyorlar. Al şunu hadi.
Senin torun Eşref Bey. Gelmiyor bazen. Bazen sanki istemeye istemeye alıyor nevaleyi. Bir derdi var onun.
Var tabii, var ya. Var ama elden ne gelir?
Hayırlısı bakalım. Hadi bana müsaade. Allah aşkına rahatsız olma.
Sağ ol.
Orhan, kızgın mısın bana? Neden kızıyorsun?
Bize yemek getirmeni istemiyorum.
Neden?
Hiç istemiyorum.
İyi ama bak yemeği ben getiriyorum. Dedenin ilaçlarını da sen çalışıp alıyorsun. Ne var bunda? Bunda gocunacak ne var?
Benim dedem eskiden kaptandı, tamam mı? En havalı arabaya binermiş o. Çok iyi evleri varmış.
Evet öyleydi.
Biz dilenci değiliz, tamam mı? Kimseden istemiyoruz bir şey. Senden de istemiyoruz.
İstemediğini biliyorum. Eşref Bey'in nasıl bir adam olduğunu da biliyorum. Sen de ona çekmişsin. Muvaffak olacaksın. Onu da biliyorum. Evine sadaka gelmesi bir delikanlıyı yaralar biliyorum. Başkasından bir şey kabul etmek, muhtaç sayılmak, düşkün görülmek, zor bunlar, zor. Hele bir delikanlı için. İzzeti nefsine dokunuyor Orhan, anlıyorum. Ama hayatta en acil şey her akşam sofrada bir tas yemek olmasıdır. Gerisi ondan sonra gelir. Ağa da olsan, bey de olsan bu böyle. Seni üzmek istemem. İncinmeni istemem. Tamam. Namertten ölsen de bir şey kabul etme. Ama ben dedenin arkadaşıyım. Vermek benim vazifem, almak da senin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.